Esra, adalet var, adalet. Bize dört numarayı verin, kucağında taşıdı. Adaletçi Esra.
Kim dedi onu sana? Ben mi dedim? Bir dakika.
Hakkı olan hakkı yukarıda
Hayır bize demedin,
Ben
olsun.
başkalarına dedin.
Dört numarayı biz hak ettik
kime dedim ben?
Başkalarına.
tabii ki.
Ne demişim ben? Bizi adalet etse verirler dedik.
Adaletlilerse dedin dört yıldızı bize verirler.
Sen ne kadar korkak,
Biz sana yalvardım mı ben sana
Adaletçi
sen ne
belki?
Esra.
kadar
Hayır.
Yalvarmadım. O
korkak bir kızsın
O da
zaman konuşma.
ya.
Ben mi?
yalvardım demiyor ya da bize dedin demiyor.
Sen acayip korkaksın.
Evet, o zaman konuşma o zaman.
Senin benim kadar yüreğin var mı be?
Son derece korkak bir kızsın sen.
Ha? Senin benim kadar yüreğin var mı?
Anca uzaktan laf atarsın, çıkıp karşıma bir laf da söyleyemezsin sen.
Ha?
Çünkü o kadar sen, tamam mı?
Sen ne Sen ne diyorsun ya? Sen nerede ya?
O kadar sen.
Ha? Benim kadar senin suratına sarılayan var mı be?
Az bir yürek varsa çık karşıma. Çık karşıma az yüreğin varsa.
Karşındayım. Sen hasta mısın?
Çık. Çık.
Kız karşındayım. Sen hasta mısın?
Çık hadi. Çıksana.
Eyvah eyvah. Ben neredeyim?
Anca uzaktan laf atarsın sen. O zaman kapatacaksın çeneni.
Ben neredeyim? Nerede? Ben neredeyim? Ha?
En aşağıdasın işte. Olduğun, ait olduğun yerdesin sen.
Neredeyim? Fark etmez.
Ha, demek iki
Fark
En ait.
haftadır onlar da en aşağıda
etmez.
Ya tabii canım.
aittiler yani.
Evet.
Yani hep
Tabii canım.
Onları
Öyle mi?
kendi
karıştırma. Onlar
Evet.
bombalarınıza.
ne karıştırıyor? Onları, onları karıştırma.
He, demek en aşağıda olan aitse ait olduğu yerde.
Onları ne karıştırıyorsun ki sen?
Fark etmez.
Onları niye karıştırıyorsun abicim sen ya?
Konuş konuş.
Hayır.
Burada kadınlar konuşuyor, sen araya giriyorsun ama olmuyor böyle bir şey.
Namın yürür namın. Devam et.
Seviyorum, hoşuma gidiyor.
Ya gerek yok yani.
Müthiş bir oyun bekliyor şimdi seni dışarıda.
Burada kadınlar konuşurken sen araya girme.
Devam et.
Benim yüzüme söyleyemediğini başka yerlerde söylüyorsun.
Neyi söyleyeyim söyle bakayım.
Anladım.
Söyleyeyim hepsini senin yüzüne söyleyeyim. Ne söylemişim söyle. Sana ne dedim ben burada? Benim şu an mikrofonum yok dedim burada.
Ne dedin? Ha?
Sen benim arkamdan konuşmuşsun dedim. Benim mikrofonum yok. Benimle bir şey konuşacaksın dedim. Gel mikrofonumu alalım konuşalım dedim mi demedim mi?
Evet.
E, alıp geldin mi birader?
Evet. Sen de ne dedin? Ben ha ben
Gerek yok dedi kocan.
Niye alıp gelmiyorsun kardeşim, açıklama yapmıyorsun?
Bir şey yok dedi. Bir şey yok. Ha, konuşma benimle sen ya. Ben senin kocanla konuşuyorum.
Konuşma benleymiş.
He konuşma. Ben kocanla konuştum, sen yoktun orada bir kere.
Erkekler arasına ne giriyorsun sen? Ha?
Oradaydım hayatım, oradaydım.
Ee, o zaman duymamışsın o zaman demek ki. Yoktun o zaman.
Oradaydım. Karına söyle kocamla muhatap olmasın, hoşlanmıyorum.
O zaman sen kocana susacaksın. Benim karımla muhatap araya girmeyecek.
Allah.
Senin karın benim kocamla konuşmasın istemiyorum.
Ee, senle benimle konuşma o zaman.
Benim kocam da olmaz muhatap.
Senle benimle konuşma.
<laughs> Duydun mu beni?
Çok meraklıyız.
Benimle konuşma seninle.
Kocamla konuşma.
Çok meraklıyız size.
Hoşlanmıyorum abici.
Çok ay çok meraklıyız ya.
Allah Allah, konuşma istemiyorum.
Çok meraklıyız size. Ya gel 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 gel.
Konuşursam bedelini ağır ödersin. Bak o kadar söylüyorum sana.
Esra, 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 Esra,
Gelsene.
Öyle söylüyorum sana.
Esra.
Gelsene.
Esra.
Öyle, bak o kadar söylüyorum.
Bir çık karşıma.
Kocamla konuşmuyorsun.
Gel. Gel de göster o zaman.
Bitti.
Gel buradayım.
Bak bitti.
Ya çok mu meraklı?
Ben buradayım gel. Gel hadi.
Konuşmuyorsun.
Gelsene.
Konuşmuyorsun.
Az yüreğin varsa kalk gel o zaman karşıma.
Konuşturdu. Konuştuğun takdirde bedel dersin.
O zaman kes.
e sen de varsa sen
Bak sana o kadar
Sinek.
gitsene ya. Hadi
söylüyorum.
Sinek.
sen de varsa sen git.
Sedat.
Ayağına niye gidecekmişim?
Sen git.
Kalksın gelsin o zaman.
Konuşma. Konuşma.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Tamam sen git. Sen de yürek varsa
Kaybedecek de hiçbir şeyim
Esra,
sen git.
yok, tamam mı?
Esra. Bak abi tahrik ediyor seni ya.
Ben önceden...
Arabacı Esra.
Sen de yürek varsa sen git. Sen git.
Arabacı Esra, sana bir hediyem var. Araba aldım sana, araba. Araba aldım sana. Böyle düt düt böyle oynayacağım.
Hak ederek araba almak isteriz, evet. Hak ederek araba almak
Tabii canım.
E hala hak etmediniz, hala bu evdesiniz.
isteriz biz. Evet.
Maşallah.
Evet, evet. Hak ederek araba almak isteriz biz.
Maşallah. Başkalarının biletleriyle bu evde yaşıyorsunuz.
Ah Esra, ah. Ah Esra. Ah Esra'cığım, ah.
Bana Esra'cığım deme, tamam mı?
Ah Esra'cığım.
Benimle de sürekli konuşmaya çalışma.
Esra'cığım.
Seninle konuşmak dahil istemiyorum ben bu evde.
Çok güzelsin Esra. Ben istiyorum.
Bana sürekli yaklaşma.
Ben istiyorum.
Yaklaşma bana, tamam mı?
Ben istiyorum, tamam mı?
İstemiyorum ben. Senin sesini bile duymak istemiyorum ben.
Duyacaksın.
Hadi be oradan. Benimle
Duyacaksın. Ben
Ay ne güzel
konuşmayacaksın.
öyle istiyorum.
tahrik ediyor Esra seni. Esra tahrik ediyor, yapma.
Duyacaksın.
Ay ya.
Zaman.
İşte.
Duyacaksın.
Şunu gel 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 gel.
Evet hayatım, duyacaksın. Esra Şimşek burada.
Keşke altı haftadır sen de kazansaydın. Karına güvendiğin, gü- güvenmediğin kadar Tuğba'ya güvendin hep.
Kim diyor onu?
Evet.
Aynen öyle.
Ne güvene ben Tuğba.
Evet.
Niye?
Evet.
Niye?
Ağzından bir
Niye?
Aynen öyle.
kere, bir kere Esra...
Sen Ahmet Bey'in sayesinde buradasın şu an, biliyor musun?
Pardon?
Ahmet Bey'in sayesinde buradasın. Alo. Yoksa evi boylamıştın.
Sen, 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 sen neredesin?
Evi boylamıştın. Ee, yürü. Anca gidersin. Yürü.
Sen de
Sen,
Yürü.
Ahmet Bey'in sayesinde buradasın.
sen, sen.
Oyna oyna oyna.
Esra Şimşek! Yürü! Esra Şimşek yürü yürü göreyim yürü.
Kazan. Kazan.